Hakikaten? Yani öyle bir şeyler yapıyor musunuz?
Ee,
Mesela atıyorum ben burada oturdum İstanbul'dan giriyorum artık. Çünkü her şey internet. Girerim internete, derim ki e, sipariş, bu bazı kelimeler var, sipariş ne bileyim su böreği bitti.
evet.
Çart çık çıkmalısın yani orada. Aa, tıklayayım, sipariş vereyim, kargo bir günde gönderiyor. Bak mesela ben şimdi canım künefe istedi.
Ben bilmiyorum.
Kaç gündür yazacaktım. Ee, Antakya künefe sipariş. Bak şimdi hemen çıkar. Yazdım. Bitti. Online künefe sipariş. Çart. Ne istersen çıkıyor. <laughs> İstediğin şeyi yazayım <laughs> hemen eve teslim. Elden teslim. Bunları niye yapmıyorsun?
Ee, ya ben daha yeni sayılırım. Dört sene oldum açalı da. Şu anda sadece internette
Ama bir dakika, dört senede az bir şey değil ki artık. Yani bu internet, ben emin ol bak internette böyle sattığından çok daha fazla satarsın.
ya ya eminim mutlaka öyledir de baya, bayağı bir sıkıntılar <laughs> ha, tabii bilmiyorum.
Anlamıyorum, bilmiyorum, bil, bilmiyorum diyordu. Hı. Ben, sen öyle desene, internet dünyasını pek bilmiyorum Muzo, ben ne yapacağım bilmiyorum şimdi.
<laughs>
Öyle söyle.
Ya bayağı bir sıkıntılar atlattığım için daha yeni yeni kendime geliyorum yani.
Sıkıntı derken sağlık sıkıntıları falan, Allah korusun.
Ee, yok sağlık değil, bu işten dolayı bayağı sıkıntılar yaşadım.
Hmm.
Daha yeni yeni kendime geldim ve şu anda Eskişehir'de e, yani tanınan bir kişi olmaya başladım.
Ne güzel. Bir güven geldi mi kendine?
Çok.
Ama çok güzel bir şey ama.
Evet, çok güzel ve özellikle şeyi çok seviyorum. Yani hani ben yapıyorum, satıyorum, insanlar severek yiyor ve e, arkasından teşekkür telefonları alıyorum ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor.
E işte bak. Ne diyorlar?
Evet.
Sizinki gibi yemedik mi diyorlar.
Böreğiniz çok güzelmiş diyorlar. Yani
Böreğiniz güzel. Ben de eskiden yapardım. Bana da böreğiniz güzeldi derler.
evet, genç kızken eminim siz de yapıyorsunuz.
Genç kızken e, de yapıyorum. E, şimdi yapamıyorum, yoğunum. Ama buradan emekli olup da menopoza girdiğimde o zaman da <laughs> yapacağım, yapacağım. Hiç börek yapmanın bir yaşı yok ki.
O zaman gelin beraber yapalım.
Börek istediğin zaman her zaman yapar insan böreğini. Ama siz niye sadece su böreği yapıyorsunuz? Başka börekler falan da mesela göbete. Tam Tatarların böreği.
Yok.
Tatar değil misiniz siz?
Yok, Tatar değiliz biz ama şey e, burada Eskişehir'de su böreğini yapan çok fazla kişi yok yani. E,
Göbeteyi yapan çok mu var?
yani göbekte genelde pastanelerde falan olan bir şey hani. Ama su böreği Eskişehir'de ben yapıyorum, bir de başka bir yer var, bir de orası yapıyor.
Böyle uyduruk şey duymadım hayatımda. Koskoca Eskişehir'de ben yapıyorum su böreği.
Hayır yani mutlaka pastanelerde falan yapıyorlar da böyle imalat olarak yani hani biz toptan veriyoruz.
Bir de baş. Ben hiçbir zaman toptan vermedim.
<laughs>
Ben, ben, ben asla yaptığım şeyi <laughs> <laughs> Su böreğini öyle toptan vermem. Toptan çünkü çok karlı olmuyor. <laughs> Perakende de daha fazla kar ediyor. Toptan mesela öyle ya. Mesela toptan koca bir tepsi alıyor diyelim ki yirmi beş liraya. Ama perakende porsiyon porsiyon poho geliyor yirmi beş elli liraya. Toptan.
Yok öyle öyle uğraş.
Ama siz siz mecbursunuz tabii toptan ve pastaneye teker teker porsiyon porsiyon verecek haliniz yok siz.
Evet evet aynen öyle.
Kocanız ne yapıyor? Yani hani beraber yapıyoruz dediniz ya, yani kocanız da bir, gerçekten yapabiliyor mu yoksa hani böyle dağıtımına mağıtımına öyle şeylerde mi yardımcı size?
Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey. Benim eşim tır şoförüydü. Dört seneden beri bu işi yapıyor ve pişirmesini yapıyor. Sevkiyatını yapıyor.
Ne yapıyor?
Pişiriyor ve sabahları dağıtımını yapıyor. Yani ben hı, ben yapıyorum, o dağıtıyor.
E tamam işte. Siz evde mi yapıyorsunuz bunları?
Hayır, hayır. Ee, burada şey var, Çankaya Mahallesi var, biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Biliyorum, Çankaya Mahallesi'nde dostum vardı. Arada sırada ona giderdim. <laughs> Allah'ım nereden bileyim, Eskişehir'i biliyorum da mahalle mahalle nereden bileyim?
Ha, Odunpazarı, Odunpazarı'dayım o zaman ben.
Ha tamam öyle biliyoruz evet.
Odunpazarı'nın üstündeyim. Ha, Odunpazarı'nın üstündeyim işte. Orada imalathanem var, beraber eşimle ikimiz yapıyoruz. Ee, yani.
E güzel, çok güzel bir iş vallahi çok güzel. Yani ka- kaçta baş- başlıyorsunuz mesela?
Ya,
İlk tepsiler kaçta başlıyor pişmeye?
e, ilk tepsiler kaçta başlıyor? dokuzda falan başlıyor.
E geç değil mi o? Sabah kahvaltısında falan insanlar pa- şey yiyecekler.
Ama dağıtıyoruz.
Pastanelerde sipariş verecekler.
Yapıyoruz, dağıtıyoruz. Ondan sonra tekrar başlıyoruz. Şimdi eşim dörtte kalksa gidecek, dağıtacak, gelecek. Ondan sonra dokuzda tekrar başlayacağız.
E hayır, şunu demek istiyorum. Mesela ben pastanede işe gidiyorum sabahleyin e, su böreği yemek istiyorum. E sen dokuzda pişi dağıtmaya başlıyorsan be, ben işte oluyorum o saatte. Ben atıyorum yedide yemek istiyorum.
Hayır, hayır. Hayır, altıda dağıtılıyor börekler. Altıda dağıtılıyor, ondan sonra tekrar başlıyoruz yapmaya.
He, paraya para demiyorsun.
Yok, paraya pul diyoruz. <laughs>
Para pul mu oldu?
Öyle oldu.
Var mıydı çok borcumuz morcumuz? Yani
Evet, oldukça vardı yani.
o kapatı Allah e, hiç olmazsa bak bahtınızı açmış. Hiç olmazsa para bir, bir şekilde alıyor, ödeyebiliyorsunuz borçlarınızı.
Çok şükür, çok şükür.
Yani hiç olmazsa o var, içiniz rahat. Çünkü borç insanı hakikaten şey yapıyor, rahatsız ediyor. Sürekli içini tırmalıyor, tırmalıyor, tırmalıyor.
Evet, evet. Aynen, aynen. Çok şükür yani şu anda hiçbir borcum falan kalmadı, hiçbir sıkıntım kalmadı.
Ben, ben de kendimden biliyorum çünkü benim de o zamanlar borcum vardı. İki tepsi yaptım mıydı e, şey yapıyordum, rahatlıyordum. Öde, ödemem geliyordu. Ne yapayım diyorum, düşün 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 ama iki tepsi açayım. Çiğ börek de yapardım ben. Çok da severim.
Hmm, ben yapmıyorum.
Ama sen de bir bir, bir bulmuş su böreği ne ya, indir bindir onu yapıyor.
Çok fazla sevmiyorum.
Biraz çeşni kat hayatına. Göbete diyorum yok.
Katacağım.
Çiğ börek yok. Tutturmuş su böreği.
Katacağım katacağım. Hayata biraz daha değişiklikler katacağım.
Tabii yani onları öyle hani değişik bir, birkaç bir şey de yap. O hani hazır madem müşteri profilin oluşmuş bir portföy yapmışsın kendine. Git de ki su böreğimi yediniz, göbetemi de yiyin de.
Evet. İnşallah onları da el atacağım.
Ben ben öyle derdim. Hiç daha itiraz eden çıkmazdı. Geliyordum yeni müşterilere iyi günler, su böreğimi ikram edeyim size. Parasız verirdim önce. Yiyin derdim. Yedirirdim, beğenirdi. Sen bir de göbetemi ye derdim. Gö- gö- göbeteyi de yapardım. Bir tepsi de göbete, göbeteyi de yerlerdi. Çok da çok. Ondan sonra zaten sipariş kendiliğinden geliyor.
Evet, aynen öyle. Sipariş kendiliğinden geliyor.
Efendim?
Evet diyorum, sipariş kendiliğinden geliyor.
Hı. Mahsus'tan benimle oturdu aşık atıyor. Sanki kendisi de öyle olmuş. <laughs>